Gel.
Paşa Hazretleri, Kadı Gıyaseddin sizi görmek ister.
Gelsin bakalım.
Esselamu aleyküm Paşa Hazretleri.
Aleyküm selam Kadı Efendi. Hayırdır? Benden fazla saraya gelmektesin.
Müşkül bir vaziyet olmasaydı rahatsızlık vermezdik.
Bu sefer sorun ne? Yine Mustafa mı?
Padişah Efendimizin canına kastedileceğine dair şüphelerimiz var.
Öyle mi? Şüphe demek. Delil var mı?
Delilin durumuna bağlı.
Delilin durumuna bağlı. Peki kimmiş padişahımızın canına kasteden?
Onu da araştırıyoruz Paşa Hazretleri.
Oh, âlâ. Kim olduğunu bilmediğimiz ve herhangi bir delil olmayan bu kişi nasıl padişahımızın canına kastedecekmiş?
Eğer Padişah Efendimiz ile...
Görüşebilirseniz sıkıntıyı kendine aktaracaksınız. Kadı Efendi, Cihan padişahını öyle her canınız istediğinde göremezsiniz. Benden önceki nazırlar sizi yanlış alıştırmışlar.
Haşa.
Henüz bitirmedim. Padişahımızla olan özel münasebetinizi bilirim. Ona hocalık yapmışsınız. Ama ve lakin devletin de bir işleyiş şekli vardır. Bundan sonra herhangi bir sorununuzda önce beni göreceksiniz. Ve ben eğer uygun bulursam padişahın huzuruna çıkabilirsiniz.
Bizim bazıları gibi parada pulda, giyimde kuşamda, mevkide gözümüz yoktur Esat Paşa. Yerimizi de biliriz, makamımızı da evelallah. Saygıda da kusur etmeyiz. Lakin hak edene. Bunu da bilesin. Şimdi diyeceğim şudur. Delinin biri elinde patlayıcılarla İstanbul'un huzurunu alt üst etmektedir. Hedefinde Padişah Efendimiz var. Sizin yerinizde olsam, Padişah Efendimizin etrafındaki silahtarları çoğaltırdım.
Hele bir dur bakalım Kadı Efendi. Dereyi görmeden pacayı sıvama.
Nazır Hazretleri, bugün Galata'da bir sahafta patlama oldu. Patlamadan geriye de elimizde bunlar kaldı.
Müsaadenizle.
Yaver!
Emredin paşam.
Selimiye kışlasından iki tabur askeri sessizce Dolmabahçe Sarayı'na kaydırın. Kuş uçurmasınlar. Ayrıca padişah hazretlerinden destur alalım. İvedilikle kendisiyle görüşmek istediğimi iletin.
Anlaşıldı Paşa Hazretleri.
Birazdan çıkacağım. Arabamı hazırlasınlar.
Emredersiniz paşam.